Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar frisbee oynuyor. Oo, frisbee çok uzağa gitti. Yeşil araba onu almaya gidiyor. Oy, oyun parkına dondurma arabası geldi. Arabalar, birbirinizi itmeyin. Herkes için yeterince dondurma var. Mavi araba için külahta dondurma. Bir tane de kırmızı araba için. Dondurma arabası yoluna devam ediyor. Ama yeşil araba da dondurma istiyor. Eyvah, kaza oldu. Her yer dondurma ve süt oldu. Hatta arabalara da geldi. Kim dondurma arabasını kaldırmamıza ve ortalığı temizlememize yardım edecek? Su kamyonu, çöp kamyonu, süpürme aracı ve çekici. Yardımcı arabalar göreve gidiyorlar. Hızlıca olay yerine geldiler. Yaşasın! İlk önce yere dökülen sütü temizleyelim. Süpürme aracı bu görevin üstesinden gelebilir. Çekici, sıra sende. Devrilen dondurma arabasını kaldırmalıyız. Kancayı tekerleğe takalım. İşte oldu. Su kamyonu çimeni temizliyor. Küçük arabalarda dondurmaları çöp kutusuna atıyorlar. Çünkü yere düşen yiyecekleri yememeliyiz.
Çöp arabası çöp kutusunu boşaltıyor. Teşekkür ederiz çöp kamyonu. Kedicik de yardım etmek istiyor. Arabayı diliyle temizliyor. <laughs> Hayır kedicik, arabaları suyla temizleyeceğiz. Su kamyonu, hadi suyu aç. Arabalar temizlendi. Oyun parkı da öyle. Artık yeşil arabada dondurma yiyebilir. Aa, sadece külah kaldı. Sütümüz olmadığı için dondurma yapamıyoruz. Çiftliğe gidelim. Tanklarda süt var. Buzdolabına süt dolduralım. Tamamdır. Şimdi dondurma yapabiliriz. Külahta dondurma yeşil araba için. Kasede dondurma da kedicik için. Afiyet olsun. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bakalım bir sonraki bölümde kime yardım etmeleri gerekecek?